Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Kafa Topu 2 10. bölümle karşınızdayım. O zaman oyuna geçiyoruz ve rakip bulunuyor.
Rövanşın kazananı kim olacak? Rövanş başlıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Havadan vurdu. Ve işte ilk gol. Büyük kale. Gol işte. Büyük kale golü. Oradan golü var. İşte bu kadar. Top kayboldu. Mükemmel bir gol. İyi vurursa gol olur. Vücudunu siper ediyor adeta. Hayır, hayır, tribün çekişme had safhada. Kalesini gole kapadı. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Maç şimdi 3-3. Bu top can yakıyor. Topu sürerek ilerliyor. Havadan füze gibi yolladı. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Havadan vurdu. Sahaya sar, süper bir gol. Maçı yarıladık. Beraberlik için maç 4-4. Kale büyüdü. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol. Harika. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? İyi kurtardı. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Kafasıyla topu kale... Her şey bitti derken süre uzatıldı. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Maçta yavaş yavaş sonlara yak. Skor 5-5. Maç ikinci kez yeniden başlıyor. Maç şimdi 6-5. Havadan vuruş. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor? Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. İyi vurursa gol olur. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Yine alt tarafa doğru. Gözler hakemde. Panter kesildi. Gol! Rakibine soğuk bir gol hediye etti. Üstten gol peşinde. Fileleri havalandırdı. Kafa vuruşu geldi. Çok kritik saniyelere girdik. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Gözler artık hakemde. Bu direğe yürek 90 saniye sona erdi. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
Ve maçı 8-7 kazandık.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Ve maç başladı. Ceza sahasına doğru risk alıyor ve gol için saldırıyor. İyi vurursa gol olur. Güzel bir kafa vuruşu. Kafayla attı. Gol, top alev aldı. İşte bu kadar. Sürekli 90'ı tam 90'a taktı. Ve şimdi kale kocaman oldu. Büyük kale ve işte gol. Güzel şut. İyi vurursa gol olur. Orta yuvarlayan, rakip yarı alanına bakan dilime geç. Durum 3-2. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Havadan vuruş. Topu havada tuttu. Direkleri dövüyor. Ve son 45 mükemmel bir gol. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Top direkten döndü. Şansını üst taraftan deniyor. Top direğe çarptı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Şansını kafayla denedi. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Aman al, kafa vuruşuyla gol geldi. İyi vurdu. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Gol! Üstten gol peşinde. Maalesef kendi kalesine gol attı. Sürekli 90. Aman Allah'ım, gole bakın. Maç bitmek üzere. Hakem son düdüğü çaldı. Maç oldu. Her iki oyuncu da kazanabilirdi.
5-5 berabere kalıyoruz.